Merhaba arkadaşlar, İlkokul Etkinlikleri kanalındasınız. Ben Hamit Öğretmen. Bugün sizlerle oyun hamuru etkinliklerimize devam edeceğiz. Bugünkü etkinliğimizde iki tane denizde yaşayan canlıyı yapacağız. Birincisi bir top yapıp ardından deniz kestanesi yapacağız. Diğerinde de deniz yıldızı yapacağız. Kitabımızı kenara ayıralım ve deniz kestanemizin yapımıyla başlayalım. Bu iş için bize kahverengi oyun hamuru gerekecek. Bu arada elimde diğerlerine göre daha ucuz bir oyun hamuru var. Bu arada ucuz oyun hamurlarını da denemiş olacağız. Fiyat olarak makul, sertlik biraz sert ama şekillendirmesi fena değil bu oyun hamurunun. Hemen bir parça oyun hamuru aldım elime. Bu iş için kullanacağım kürdanlarım olacak. Bir de makasımız olacak. Öncelikle hemen makasımızla kürdanlarımızı keselim. Çok fazla kürdan harcamamak için üç parçaya bölmenizi isteyeceğiz. Makasla çok fazla zorlamadım. Çünkü makası kırabilirdi. O yüzden sadece birer iz atacağım. Ardından kürdanlarımızı kırmaya devam edeceğim. Fark ettiyseniz iki üç defa çevirerek kırıyorum. Bu arada deniz kestanesinin nasıl bir hayvan olduğunu biliyor musunuz? Denizlerde yaşayan, çok ilginç bir şekilde deniz suyunun temiz olduğu yerlerde yaşıyormuş deniz kestanesi. Deniz suyu eğer kirliyse oralarda deniz kestanesi kolay kolay bulamıyormuşsunuz. Yüzerken eğer ayağınıza deniz kestanesinin dikeni batarsa canınız çok yanabilir. O yüzden dikkatli olun. Bu sivri uçlarını kürdanların çıkartabilirsiniz. Ama ben burada çıkartmadan yapacağım. Sizler eğer evinizde bu kürdanları uzun süre kullanacaksanız sivri uçlarını çıkartmaya dikkat edin. Bakın, makassız yaptığımızda istediğimiz yerlerden kırılmayabiliyor. Evet. Evet, bence kürdanlardan bu kadar kullandığımız yeterli. Hemen oyun hamurumuzu bir top haline getiriyoruz. Ve kürdanımızı, kürdanlarımızı oyun hamurumuza batırıyoruz.
Deniz kestanemiz hazır ve yeterince korkutucu görünüyor. Görüyorsunuz değil mi? Dikenler ayağımıza battığında canımızı çok yakabilir. Hemen şimdi deniz yıldızımızın yapımına geçelim. Bu malzemelerimizi kaldıralım. Deniz yıldızımız için de kırmızı oyun hamurumuzu kullanacağız. Oyun hamurumuzu aldık. Ve oyun hamurumuzdan bir silindir şerit elde etmek istiyorum. Onun için ne yapıyorduk? Oyun hamurumuzu düz bir şekilde açıyorduk. Bundan beş tane yapacağız. bir, iki, üç tane buradan çıkar. O yüzden devam etmem gerekiyor. Biraz büyük bir deniz yıldızı yapalım. Şimdi yine aldığımız pasta malzemelerimizden oyun hamuru için kullanmak için aldım ben. Bunlar pasta malzemesi satılan yerlerde bulabileceğimiz malzemeler. Doku vermek için, şekil vermek için çok güzel aparatlar. Sizler de buna benzer aparatlar bulup kullanabilirsiniz. Mesela bakın şuradan kullanabileceğimiz kesici kısımları var. Şuradan doku vermek için kullanacağımız kısımlar var. Önce oyun hamurumuzu beş parçaya böleceğiz. Bundan da alalım. Şu parçayı kullanmayacağım. Şimdi biliyorsunuz deniz yıldızlarının kolları olur. Kollarının bir tarafı kalın, bir tarafı ise ince olur. Kalın tarafını ben burayı için, burayı kullanmayı düşündüm. İnce tarafını bu tarafı inceltmek istiyorsanız elinizi hafif bu şekilde tutarak bastırdığınızda bir taraf incelirken diğer taraf kalınlaşır. Bakın bir tarafı inceldi, diğer taraf kalın şekilde kaldı. Bu bizim birinci kolumuz olacak. İkinci kolumuz için hemen burada aynı işlemi yapıyorum. İkinci kolumuz da tamam. Üçüncü kolumuz. Üçüncü kolumuz tamam. Dördüncü kolumuz da tamam. Ve beşinci kolumuz. Evet, beş kolumuz tamam. Şimdi deniz yıldızının kollarını birbirine tutturmak için kenarlarından üçgen şekillerle kesikler alacağım. Bakın, birinci kol burada. Şu kenarından bir kesik alıyorum. Bu kenarından da bir kesik alıyorum.
Ve diğer kolumu getiriyorum. Bu koldan da aynı şekilde bir üçgen kesik buradan alıyorum. Bir üçgen kesik buradan alıyorum. Ve bu iki kolu bir araya getiriyorum. Şimdi aynı işlemi bunun için yapacağım. Kolu buraya getirdim. Şurayı birazcık daha kesebilirim. Evet. Ve sırada son parçamız var. Hemen son parçamızın da iki tarafını keselim. Ve onu da yerine alalım. Ve bütününü birleştirelim. Deniz yıldızımız neredeyse tamam. Şimdi sırada doku verme işlemimiz var. Doku verme işlemimiz için şöyle bir parçamız var. Bunu kullanmak istiyorum. Bunun yerine kalem kapağıyla yuvarlaklar da çizebilirdik. Ama ben bu şekilde doku vermek istedim. Sırada deniz yıldızına hareket vermek var. Deniz yıldızımız hareketlensin mi? Evet. Hareketlensin deniz yıldızımız. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı, kanalımıza hala abone olmadıysanız sağ alt köşeden kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri de açarak yeni videolardan haberdar olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.